Değerli Paramedya TV izleyicileri, herkese iyi akşamlar. Bugün kısa bir yayın koymak istedim çünkü yaklaşan bir tehlike söz konusu. Bunun bilincinde olmamız gerekiyor. Özellikle resesyon ki bana göre böyle devam ederse deflasyon yaratıcı bir küçülmeyle karşılaşmamız muhtemel. Önümüzdeki süreçte bireysel iflasları fazlasıyla arttıracak. Tabii bunun özellikle bankalar bacağının duyumlarını, gidişatını görmeye ve duymaya başladık. Ne demek istiyorum? Bir NAS deneyi yaşadık. Negatif reel faiz ekonomisi yaşadık. Hep söylüyorum, iktisat tarihinde bu denli ağır bedeli olan kapsamlı bir deney yapılmamış idi. Asla yapılmaması gerekenleri yaptık ve müthiş bir servet transferi yarattık. Yani TL tasarruf sahibinin cebindeki parayı aldık. Belli bir kaymak kesim yarattık. Zengini daha zengin yaptık. Orta kesimi dar gelirli, dar gelirli fakir hale dönüştürdük. Bu süreçte kaymak kesimi, yani 10 milyonu bir tarafa bırakmak istiyorum. Geri kalan 70 milyondan konuşmak istiyorum. Bunu şöyle de örnekleyebiliriz. Bir bankanın iki tane genel müdür yardımcısına gidin. Biri özel bankacılıktan sorumlu genel müdür yardımcısı, diğeri ise bireysellerden sorumlu genel müdür yardımcısı olsun. İkisinin gördüğü dünya, ikisinin konuştuğu tablo birbirinden o kadar farklı olacaktır ki. Özel bankacılıktan sorumlu genel müdür yardımcısı açısından müthiş bir zenginlik söz konusu iken bireysellerle ilgili genel müdür yardımcısı açısından çok vahim bir tablo ortaya konacaktır. Ne demek istiyorum? NAS ekonomisi zamanında büyüklü küçüklü, kredi kartından çekilen avanslar, kredi kartından yapılan kullanımlar, alınan ihtiyaç, bireysel ihtiyaç kredileri ve alınan konut kredileri. Çok düşük faizler vardı. Herkes zannetti ki tüm bireyseller, tırnak içinde kaymak tabakadan bahsetmediğimi bir kez daha söylüyorum. Zannettiler ki biz bunları çok kolay geri ödeyeceğiz. Bunları ödemek mesele değil. Ve bundan aylar önce Remzi Özdemir'le yaptığımız bir yayında ve Paramedya TV'de yayınladığımız Shorts'ta aynen şu tabiri kullandık. Bu kredileri geri ödeyemeyecekler. Ödeyememeye başlayacaklar. İşte buna da biz gizli kaldıraç etkisi diyoruz. Diğer bir deyişle ödenmeme probleminin olmayacağı düşünülen kredilerde ortaya çıkan temerrütler.
Diğer bir deyişle tahmin edilemeyen bir risk faktöründen bahsediyoruz. Ödenemiyor. Ödenememe belirtileri geliyor. Kredi kartı takipleri artıyor. Kredi geri ödememe sonucunda takipler artıyor ve çok küçük ödemeler olduğu düşünülen bireysel kredilerde bu meydana geliyor. Peki bu niye oldu? O zaman itibariyle çok rahat ödenebileceği düşünülen bu krediler bugün niye ödenemiyor? Çok basit. Enflasyonla artan fiyatlara karşın ücretler artmadı. Asgari ücret genele yayıldı. Açıkçası bugün beyaz yakalıların çoğu yoksulluk sınırının altına geriledi. Son derece hayat şartları zorlaştı. Dolayısıyla safiyane ücretler yerinde sayarken elektrik arttı, su arttı, ısınma arttı, barınma giderleri arttı, beslenme giderleri arttı. Çocuğunuz varsa eğitim giderleri arttı, giyineceksiniz, giysi arttı. Kısacası A'dan Z'ye her şeyin fiyatı arttı. Dolayısıyla önceden o maaş içerisinde çok küçük bir yer kaplayan ve rahatça ödenebileceği düşünülen borç, bankaya olan borç bugün insanları zorlamaya başladı. İşte bunun adı da nas kandırmacası. Siz zannettiniz ki o krediyi alarak zenginleşeceksiniz. Hayır. O kaymak kesim o krediyi alarak zenginleşebilir. Yani siz o zaman ciddi bir rakamda krediye ulaşsaydınız ve bunu ranta, hele sosyal sermaye birlikte yatırsaydınız emin olun zenginleşirdiniz. Ama 300 bin lira, 200 bin liraya ulaşanlar, siz zenginleşmediniz. Siz bunu geri ödeyebileceğinizi zannettiniz ama bugün o sizi zorlamaya başladı. İşte bu gelinen tabloda özellikle bankalar açısından bugün ülkemizde çok ciddi bir bireysel riski oluşmuş durumda. Kısacası bankalar açısından bireyseller, kaymak tabaka hariç, yani özel bankacılık hariç, bireyseller artık risk departmanını kara kara düşündüren bir unsur olarak karşımıza çıkıyor. Kanalımıza abone olmayı, bu yayını beğenmeyi unutmayın. Kalın sağlıcakla.
Ekonomi gündemi, Paramedya TV, ekonominin sesi.